Kitaplarımız neredeymiş?
Melis bak. Puzzle'dan yapılmış.
Aa, puzzle'lı puzzle'ı çıkarıyoruz.
Puzzle'dan mı?
Bak çıkarıyoruz şuradan çıkılı, çıkarılıyor ama ben elim acıdı.
Puzzle kitap.
Burada da böyle bir köpek var. Arkasını dönmüş.
Kitapçıya geldik. Birkaç kitap bakıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Melis ile İpek kitap okumayı çok seviyor.
Köpek.
Ben buna bakacağım.
Onlara değişik hikayeler bakıyoruz. Şu tarafa doğru gidelim. Gel sen de.
Aa.
Bak. Resimli.
Resimli evet.
O boyama kitabı İpekçim.
Şöyle bir dijitalli var.
Evet.
Böyle parlıyor şu ama göz
Hmm.
Baba bunu alalım mı?
böyle. Aa, çok güzel.
Bakarız.
Bakın.
Boyama kitabı ama biz kitap alacağız ya İpekçim.
Karikatür animasyon gibi yapmışlar.
Senin hikaye kitaplarından istediğin varsa bakalım. Şu tarafa doğru gidelim.
Şöyle şeyde yapmışlar gerçek.
Bak burada işte çocuk kitapları var. Gençlere yönelik kitaplar var. Bak altı sekiz yaş diyor.
Nerede? Aa evet.
İlk okuma. İpek için bu grup. İpek gel sen buraya. Burası senin için.
Aa, Kral Şakir.
altı yaş üstü de bu taraf senin için.
Ka- Kral Şakir.
Evet var senin.
Evet benim var.
altı yaş bilim.
Böyle yapmışlar.
Ömer Seyfettin'in Kaşağı kitabına bakıyorduk.
Evet.
Melis ve Oha.
Ve İpek bulmuş.
<laughs> Bak.
Evet. Seninki de maceracı yüzgeçler.
İçindeki böyle.
Bir bakalım.
Ben bunu çok beğendim. Alalım. Okurum hem de.
Evet. Şu tarafa doğru istiyorsan bak bu taraflarda senin grubun. altı sekiz yaş ilk okuma kitapları diyor.
Evet bakalım. Çok güzel yapmışlar.
Korkusuz Casuslar. Senin yaş grubu altı yaş.
Aa, bende var bu.
Ne?
altı yaş bilim.
Aa evet.
Evet, en güzel
Var.
Ben bunu bitirmiştim.
bölüme geldik.
Ama çok güzel.
Akıl oyunları var, çarpım tablosu oyunları, bilim bulmacaları.
Aa.
En sevdiğimiz bölüm bizim altı yaş üstü bilim.
Evet.
Oo, eğitim, etkinlik. Burası tam bize göre ya.
Evet.
Matematik hamleleri çok güzel. Pratik matematik hamleleri.
Baba bunu alalım mı? <laughs>
Onu evet ben bitirdim hatta evde.
Onu var. Evet. Melis'in var ondan İpek.
Aa çok güzel kokuyor.
Evet, ben de çok severim. Çok güzel kokar. Maskeli boyama.
Evet. Bak gözü çıkıyor.
Lol bebek.
Bakayım.
Maskeli.
Bakayım.
Aa, aynı zam Aa, aynı zamanda maske olarak kullanılıyor.
Çıkarmışlar. Şöyle yapayım mı? Dur ben yapacağım.
Tamam bir göster bakayım. Aa, maskeli boyama. Çok güzel. Sen de yap. İpek sen de yap.
Şunu bak şu da açık İpek. Şu unicorn'un da gözü açık.
Ha, tamam. Sen de yap bir.
Evet.
Hadi. Ablan gibi yap. Dur, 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 dur. Tamam.
Ya.
<laughs> Galiba şurada bir şey var. Galiba ip gibi bir şey sokuluyor.
İp gibi mi?
Evet. Şöyle yırtıyoruz galiba.
Ya boyuyorsun. Boyadıktan sonra da onu oradan kesip dediğin gibi maske olarak kullanabilirsin.
Ay, içinde sticker da var bak. Evet.
Stickerlar da var.
Stickerlar var. Evet, çok güzel. Bir de boyaması var.
Bakayım, stickerlar varmış. Evet.
Evet, stickerlı. Evet, başka neler var?
Başka on iki yaş burası.
İnsan vücudu.
Büyükler için.
Wow.
İnsan vücudunu yakından tanıyalım.
Bakın.
O da çok güzel ya. Gerçekten çok güzel.
Bakalım neler var. Aa,
Dik- dikkat, zeka gerektiren.
gözümüzü gösteriyor.
Evet, çok güzel. Sırlar Kulesi, Şirin.
Aa, bu ne? Bakayım. Değişik değişik şeyler var.
İnsan vücudunu anlatan güzel bir kitap.
Evet.
Ne taraftan aldın onu?
Şuradan alalım. Burada bir tane daha var.
Burası senin yaş grubuna giriyor.
Galiba evet, benimkisi.
Bu tarafa koyduklarına göre.
Bu ne?
İnsan vücudu. Evet.
Bak, Minecraft kitabı da varmış.
Aa, evet.
Ben görmemiştim daha önce.
Baba baksana kadına ne yapmış.
Evet, çok komik. Bak Minecraft. Minecraft.
Evet.
Bakayım. Oo, oo, çok güzel.
Evet. Burada ne yapacağımızı gösteriyor galiba.
Minecraft nasıl oynanır mı?
Minecraft'tan evet onu gösteriyor. Oyununda. Oo! Ateşler.
Evet.
Sonra da bitiyor.
Biz de oynuyoruz değil mi?
Evet. Biz oynamıştık galiba. Bitti. Şimdi bu normal kapak gibi geliyor değil mi?
Evet. Nesi var?
Aslında bak.
Aa, kedi, fare, kedi, fare, kedi, fare.
Ba baba. Kedi fare, kedi fare, kedi fare.
Bak. Bak bu, bak böyle ya.
Hickory, dickory, dock. Aa.
Ne yazıyor burada? Bir yazı yazıyor.
İngilizce. It's playful kitten.
Ne? Meow meow.
Meow meow.
Bak. Bak kafası da var.
Aa. Hepsi birbirinden güzel.
What?
Ne? Kvak kvak yapıyor. Ne kadar güzelmiş İpek.
Çok güzel değil mi? Oo, şarkı.
O da güzelmiş. Tamam, ona da birazdan bakarız.
İçinde.
Ben
Şöyle şunun içinde aa
Oo. Bu da çok güzel.
havuç çıktı ve beş eksi beş sıfır.
İngilizce kitap. Taking Away.
bak.
Burada bir sürü kelebek gidiyor, dört geliyor.
Matematiği eğlenceli bir şekilde anlatıyor.
Evet, çok güzel yapmışlar.
Yeni öğrenen
Arı geliyor.
Baba bak.
ilkokul öğrencileri için.
Evet, kurbağa gidiyor.
O da çok güzel, bir daha yapacak.
Yapayım mı?
Çok güzel hakikaten.
Bak.
Çok güzel kitaplar, eğitici, öğretici.
Ah. Bak.
Tüm kitaplar çok güzeldir.
Kapıdan giriyor.
E bunda ne var?
Evet, başka ne var? Bakalım başka başka. Ah, bu hareket ediyor.
Aa!
Böyle bisiklet çıkıyor. Hediye etmişler ona.
Hmm.
Hmm. E şimdi buna bakalım.
Bak Süpermen var.
Posta.
Burada da Süpermen var.
Evet. <laughs> Kart çıkarttı postacı.
Bakayım bir daha yap. Oo, postacı bak. Çantasından ne çıkarttı?
Aa bak bir de fil.
Ne çıkarttı? Mektup mu gelmiş?
Eski var.
Mektup gelmiş.
Baba.
Fil bak.
Mektup gelmiş.
Şuna bak. İçine
Oo.
Oo.
sokuluyor ellerimiz.
Vay.
Çok güzel olmuş.
Hakikaten bu da çok güzel.
Ağız <laughs> bu da var.
Evet.
Bir sürü ağız var.
Hem de İngilizce öğrenirken eğlenebileceğin de bir kitap.
Evet, bir sürü kişi ağzını açmış.
Hı hı.
Bu da açmış. Rengi iyi.
Bunu yap yapmadık. Bunda ne var?
Ee, bum.
E, ne, ne var şimdi bunda? E, ne var? Happy birthday.
Hepsi güzel.
Hepsi güzel. Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel. Bakayım.
Evet şu.
Hmm, küre o. Çok güzel bir küre.
Evet.
Ama düşürme.
Oo. Bu ne? İçinde süsler var.
Baba.
Yeah.
Wow, burası neresi ya?
Kalemler o.
Bunlar nedir?
Şey,
Kalemlik değil mi?
Aa.
keçeli kalem. Şöyle açıyorsun, keçeli kalem oluyor.
Hmm.
Bak.
Dur, aç, açılıyor aslında. Şöyle açalım.
Evet.
Silgi.
Evet bak, tek tek renkli silgi.
Evet, eraser.
Evet.
Rainbow eraser.
Bu nasıl açılıyor acaba?
Gökkuşağı silgi.
Nasıl?
Şuradan işte.
Aa, şu açıldı. Bakın şöyle açılıyor.
Böyle ki.
Bakın.
Aa.
Şuradan açılıyor mu? Bunu deneyin.
Aa.
Bir kere arkadaşımda bu vardı sınıfımda.
Havuç kalem.
Şöyle boyuyorsunuz. Çok tatlı gözlüklü.
Havuç kalem.
E, arkadaşımda bir kere vardı bunun.
Hmm.
Bizim sınıfta iki ev e, iki bir sınıfta aynısından vardı.
Var mıydı?
İsmi Miray.
Aa, arkadaşım Miray'ın varmış.
Evet.
Çok güzel.
Aa, başka şeyler de var değişik değişik.
Ama şekilleri çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Şurada popit kalemliği var baba.
Ne? Bunda Eymen'den var. Eymen.
Aa, arkadaşım.
Bakın ses geliyor.
Bakalım.
Bakın.
Oh.
Oo. Bu popit kalem kutular da çok güzelmiş ama hakikaten.
Evet, renkli pofuduklar var.
Aa.
Şunu böyle şuradan.
Ben
Kaşığı da güzel, evet. Bu kaşığı hadi almaya gidelim.
Evet, alalım onu.
Tamam, sen de beğenirsin İpek bir tane, tamam mı? Ha, şu taraftan çıkılıyor galiba. Şuradan gidelim. Bu taraf.
Buradan mı?
Evet, böyle gidiyoruz. Biz onları almaya gidiyoruz arkadaşlar.